Sağlık Bakanlığı ekipleri ülkeye gelen depremzedelerin evlerine giderek gerekli sağlık kontrollerini yapmakta olduğunu açıkladı. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde ilaç gereken tedaviler yanında çocukluk çağı aşıları kontrol edilip çocuklarda eksik olan aşıların tamamlanması için gerekli organizasyonlarında yapıldığı belirtildi. Depremzedelere ada genelindeki tüm sağlık merkezlerinde ve hastanelerde sağlık hizmeti verildiği belirtilen açıklamada, bunlara ek olarak Lefkoşa Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde depremzedeler için depremzede poliklinik hizmetlerinin devreye girdiği kaydedildi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Mağusa Belediye Başkanı Uluçay'ı ziyaret etti. Depremde hayatını kaybedenler için duyduğu üzüntüyü ifade etti. Başsağlığı diledi. Kıbrıs Türk halkının çok büyük bir acı yaşadığını vurgulayan Tatar, bunun bir cinayet niteliğinde olduğunu söyledi. Mağusa Belediye Başkanı Süleyman Uluçay da bundan sonra belediyenin üç önemli görevinin bulunduğunu söyledi. Bunları hayatını kaybeden canların, anılarının ve isimlerinin yaşatılması için gereğinin yapılması, depremden dolayı halkta oluşan tedirginliğin giderilmesi ve halkın normalleşmesi için adımlar atılması olarak açıkladı.
Büyük acı. E, bu gerçekten esasında oradaki duruma baktığımızda bir cinayet niteliğinde. Ama işin bir de diğer boyutu var. Bu çocuklarımızın Adıyaman'da, o şartlarda bir turnuva için gitmeleri, şampiyon takımımızın orada Türkiye şampiyonu olması beklenirken böyle bir olayda hayatlarını kaybetmeleri bizim için büyük acı. Tüm çocuklarımıza ve hayatlarını kaybedenlere bir kez daha onlara rahmet diliyorum.
Amacımız e, çocuklarımızı ve ailelerimizi alıp gelmekti. Cenazelerini alıp gelebildik. E, Mağusa'mız bu açıdan büyük bir travma yaşıyor, büyük bir üzüntü yaşıyor. Anavatan Türkiye'mizin de on binlerce insanı kayıp oldu. Onların hepsine de Allah rahmet eylesin diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Orada bulunan halkın yardımına Kıbrıs Türk halkı da bütün bu acısına rağmen Mağusa'mızda dahi koşmakta bir an bile tereddüt etmedi. Şu anda da Gazi Mağusa şehrinde Gazi Mağusa Belediyesi olarak bulunan üç yüz yirmi depremden ayrılıp buraya gelen aileye yardımda bulunduk. Bulunmaya devam ediyoruz. Bizim tahminimiz Gazi Mağusa'da yaklaşık altı yüz elli ailenin bulunduğu.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhuriyeti'nde meydana gelen deprem felaketi ve yaşanan acılar nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a resmi ziyarette bulunacak. Kıbrıs Türk halkının üzüntüsünü, dayanışmasını ve taziyelerini sunacak. Yarın on bir kırkta Ercan'dan hareket edecek ve Türkiye saatiyle on sekizde Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek olan Tatar, aynı akşam saat yirmi üçte adaya dönecek. C N N Türk'e konuşan Türkiye'nin Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Adıyaman'daki İsias Otel'le ilgili yürütülen soruşturma hakkında açıklama yaptı. İsias Otel soruşturmasına gizlilik kararı verilip verilmediği sorusunu yanıtlayan Bozdağ, soruşturduk. Orada gizlilik kararı yok diye biliyorum. Kamuoyuna öyle yansıdı ama gizlilik kararı olmadığına dair bana bilgi verdiler dedi. Filelefteros'un haberine göre Nikos Anastasiadis görev süresinin dolmasına az bir zaman kala uluslararası topluma son kez mesaj verdi. Başkanlık Sarayı'nda yabancı büyükelçiler ve yüksek komiserlerin katılımıyla etkinlik gerçekleşti. Anastasiadis, Suriye ile Türkiye'de yaşanan yıkıcı depremlerde hayatını kaybedenlere başsağlığı diledi. Anastasiadis mesajında Kıbrıs'ın Avrupa Birliği müktesebatı ve B M parametreleri çerçevesinde iki toplumlu iki bölgeli federasyon zemininde yeniden birleşmesinin ileriye götürecek tek yol olduğunu vurguladı. Anastasiadis, Türkiye'nin iki devletli çözüm tezinin gerek Kıbrıs ve Kıbrıslılar gerekse tüm bölgenin güvenliği ve istikrarı açısından zararlı olacağını, küresel sonuçlar doğuracağını kaydetti. Yunanistan'da Syriza Partisi Başkanı Alexis Tsipras, Güney Kıbrıs'ta temaslarda bulundu. Tsipras, AKEL Genel Sekreteri Stefano'nun verdiği yemeğe katıldı, ardından açıklama yaptı. Partisinin muhalefette bulunduğu ve Kıbrıs için mücadele vermeye devam edeceğini ifade eden Tsipras, ziyaretinin başkanlık seçimlerinden sonra gerçekleştiğine dikkat çekti. Türk-Yunan ilişkilerine ve meydana gelen depremle ilgili bir momentum bulunduğunu söyleyen Tsipras, bu büyük felaket halklar arasında ortamı değiştirebilir dedi. Tsipras açıklamasında büyük bir jeopolitik istikrarsızlığın bulunduğu bu dönemden geçildiğine dikkat çekti ve Kıbrıs sorununun iki kesimli, iki bölgeli federasyon zemininde çözümlenmesinden yana olan görüşünü yineledi. Depremlerin ardından Türkiye ile diplomatik ilişkiler hakkında konuşan Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, belki de istişare görüşmelerinin yeniden başlaması mümkün olabilir dedi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Dendias konuyla ilgili açıklamasında Türkiye ve Yunanistan arasındaki sorunlara hem Türkiye'nin hem de Yunanistan'ın kazançlı çıkacağı çözümler bulunabileceğine inandığını kaydetti. Depremlerin ardından iki ülke arasında çok pozitif bir atmosfer oluştuğunu belirten Dışişleri Bakanı, bu durumun dış politikada yakınlaşma diyalog sürecinin başlaması için kolaylaştırıcı bir rol olduğunu söyledi.
C T P Genel Sekreteri Asım Akansoy'la Örgütlenme Sekreteri Ürün Solyalı, Mimar Mühendis Odaları Birliği İnşaat Mühendisleri Odası'nı ziyaret etti. Görüşmede ülkenin olası bir deprem felaketi karşısındaki durumu ve bu süreçte İnşaat Mühendisleri Odası'na sağlayabileceği katkılar konuşuldu. Başbakan Üstel, Kalkınma Bankası Yönetim Kurulu heyetini kabul etti. Kalkınma Bankası heyeti, deprem felaketindeki yaraların sarılması amacıyla beş yüz bin liralık yardım makbuzunu Başbakan Üstel'e takdim etti. Üstel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan deprem felaketi sonrası sahip olduğu bütün imkanları hemen seferber ettiğini, gerek arama kurtarma faaliyetlerinde gerekse insani yardım konularında sürecin her aşamasında kardeşlerinin yanında durduğunu söyledi. Süt ve süt ürünlerine zam yapıldı. Coop Süt'ün bugünden itibaren geçerli olan yeni zamlı fiyat listesi şöyle. bir litre süt yirmi altı lira. Yağsız bir litre süt fiyatı yirmi altı buçuk, laktozsuz yirmi dokuz elliye yükseldi. bir kilogram tuzlu hellim fiyatı ise yüz doksan dört liraya çıktı. Az tuzlu, tuzsuz ve diyet hellim ise iki yüz beş lira oldu. Öte yandan sekiz yüz gram kaşar peyniri yüz kırk bir yetmiş beş T L'den yüz elli liraya, dokuz yüz gram Coop peyniri seksen altı buçuktan yüz üç nokta doksan beş liraya çıktı. İlerici Öğrenciler Hareketi Prodeftiki tarafından düzenlenen ve L G B T topluluğu konusunda bilgilendirmenin yapıldığı esnada düzenlenen saldırıyla ilgili beş kişi tutuklandı. Filelefteros, maskeli kişilerin etkinliğe girip L G B T üyelerine ve diğer katılımcılara fiziksel ve sözlü saldırıda bulunulduğunu anımsattı. Gazete, polisin olayla ilgili olarak Tepak'ta şu anda öğrenim gören üç ila iki eski öğrenci olmak üzere beş kişiyi tutukladığını yazdı. Savaş nedeniyle Ukrayna'yı terk etmek zorunda kalanlar için File'de anaokulu kuruldu. Alithia gazetesi, Güney Kıbrıs'a akredite edilen on dört ülkenin büyükelçileri ve temsilcilerinin File'deki Ukrayna anaokulunu ziyaret ettiklerini yazdı. Ziyarette Amerika, İngiltere, İtalya, Polonya, Ukrayna, Fransa, İrlanda, Hollanda, İsveç, Romanya, İsviçre, Finlandiya, Avustralya ve Çek elçileri veya temsilcileri yer aldı. Ziyaret çerçevesinde çocuklara hediyeler dağıtıldı. Rusya-Ukrayna savaşının üzerinden bir yıl geçti. Savaş özellikle Donetsk bölgesinde şiddetli şekilde devam ediyor. Rusya'nın baharda Ukrayna'da yeni taarruz planları yaptığı iddiaları üzerine Kiev, Batı'dan tank ve uzun menzilli silah destek talebini artırdı. Putin geçen yıl yirmi dört Şubat'ta sabahın erken saatlerinde televizyondan Ukrayna'da özel askeri operasyon başlattıklarını duyurmuştu.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede Türkiye'deki deprem felaketi ve Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin gelişmeler ele alındı. Erdoğan bir yılı dolduran Rusya-Ukrayna savaşında ateşkes ve müzakerelere dayalı çözümün inşası ve barışın şekillendirilmesi noktasında ellerinden gelen her türlü katkıyı temine hazır olduklarını söyledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenenler için yardım çağrısında bulunan İngiliz oyuncu Daniel Craig, yüz milyon sterlinin üzerinde bağış toplanmasına yardımcı oldu. James Bond karakterine beşinci ve son kez hayat verip ikonik role veda eden İngiliz oyuncu, bağışta bulunanlar için teşekkür mesajı yayımladı. Mesajında şöyle dedi: Depremler saniyeler sürdü ama etkisi yıllarca sürecek. Hastaneler, okullar ve işyerleri enkaza döndü. Yüz binlerce insan dondurucu kış koşullarında evsiz kaldı. Lütfen destekleyin, onlara yardım etmek için elinizden geleni yapın dedi. Güney Kıbrıs'ta yaşam maliyetinin son iki yılda yüzde on iki arttığı bildirildi. Haravgi gazetesi manşetten verdiği haberde en büyük artışın yüzde otuz yedi ile barınma, elektrik ve yüzde on altı ile gıdada meydana geldiğini yazdı. Haberde taşımacılıkta yüzde on üç virgül doksan üç, lokanta ve otelcilik hizmetlerinde yüzde on iki virgül on sekiz, giyimde yüzde dört virgül yirmi dört oranında pahalılaşma gerçekleşti. Hava sıcaklığı önümüzdeki günlerde yirmi altı dereceye kadar yükselecek. Serin ve nemli hava kütlesi yarından itibaren yer yer yağmurla birlikte gelecek. Hava yarın parçalı bulutlu, zamanla yer yer hafif yağmurlu. Pazar pazartesi parçalı az bulutlu, sabah saatleri yer yer sisli, haftanın diğer günlerinde parçalı az bulutlu olacak. Rüzgar genellikle kuzey ve doğu yönlerden orta kuvvette esecek.